Herkese merhaba arkadaşlar. Köy kuyularının altında yatan sır bölüm ikiye hoş geldiniz. Başka bir köye geldik. Başka bir köyün kuyusunun altına baktım ve çok inanılmaz bir şey buldum. Ee, bozmadan, hani tam olarak ne olduğuna bakmadan çıktım. Size göstermek için video çekmeye başladım. Kreatif aldım bu arada. Ee, hemen şunu kıralım. Şuradan şöyle üstümüzü kapayalım. İniyoruz abi. Hop, lava denk geldik. Ben de sıradan bir lav zannettim. Sonra kırdım. Bayağı bildiğiniz öküz gibi lavmış. Bayağı hem de öyle. Öyle böyle değil. Ha, orayı kırdım yanlışlıkla. Neyse. Neyse. Hiç önemli değil. Bildiğiniz lavdan farkı nedir? Birazdan hep beraber öğreneceğiz. Evet. Gerçekten güzel bir yer. Şimdi. Evet. Şimdi lav olduğunu görüp buradan kaçar giderseniz çok büyük şeyler kaçırırsınız. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle buraları lavladık. Şunları kıralım. Lavları söndürdük. Peki lavların altında ne var? Hep beraber göreceğiz. Kırdık. Amanın! Amanın! Görebiliyor musunuz bilmiyorum. O yüzden hemen bir tane, bir adet meşalemizi, üç adet oldu ama olsun. Altında bildiğiniz kaç tane olduğunu şimdi sayacağım. Devamı var mı? Yokmuş. Bunun devamı var mı? Yokmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, otuz tane elmas blok var. Ee, ben buldum. İnşallah siz de bulursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kandırdım nazlı yari sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Sonunda güzel gözlümü oyunlarla.